Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte tam 15 dakikada hazır olan bir sufle yapacağız. Daha önceden oda sıcaklığında bıraktığımız tereyağımızı ya da margarinimizi ölçüp kenara alıyoruz. 80 gram tereyağımızı eritmek için tavaya alıyoruz. Daha sonra üzerine 80 gram bitter çikolata ve 35 gram sütlü çikolata ilave ediyoruz. Arzu ederseniz hepsini bitter ya da sütlü çikolata olarak da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Kısık ateşte unumuzu 3-4 dakika kadar kavuruyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Daha sonra 3 adet yumurtamızı bir kabın içine kırıyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. İyice eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra üzerine hazırladığımız çikolata sosumuzu ekliyoruz. Isıya dayanıklı kaplarımızı yağlıyoruz. Hazır olan suflelerimizi daha önceden 180 derecede ısıttığımız fırında 8-10 dakika kadar pişiriyoruz. Çok fazla pişirmemeye dikkat edin, yoksa normal bir kekten farkı olmayacaktır. Ve 15 dakikada sıcacık suflemiz hazır. Şimdiden tüm deneyeceklere afiyet olsun.